Kadınlarımız. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşaleden tekerlekleriyle. Ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılar da tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, ve kadınlar, bizim kadınlarımız şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehriban başlı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler.
Ve on beşlik şarapnellerin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üzerinden Afyon'a doğru. Bizim kadınlarımız, bizim kadınlarımız da onlar. Tarihe mal olmuş bizim kadınlarımız.